Benim temel bir sorum var Başar bu konuda. Öğrenmemiz gerekecek mi gerçekten? Yani İngilizce bunun bir örneği. Hani önümüzdeki dönemde İngilizce öğrenmemiz gerekiyor mu hakikaten? Buna ek olarak da atıyorum şimdi matematik öğrenmem, yeni bir şeyler öğrenmem. Ben mesela işletme okuyorum üniversitede, birinci sınıf öğrencisiyim. Ben okuldan mezun olana kadar yapay zeka benden kat ve kat daha iyi bu işi yapacak, çok daha ucuza, çok daha hızlıya. Yani benim öğreneceğim şeyin bir geçerliliği kaldı mı, kalacak mı?
Ya ben bu konuda şöyle düşünüyorum. Tabii yaşadığımız örnekler de var. Biraz sanki kendimizi böyle bir cam fanusta görüyor gibiyiz. Çünkü hala dünyanın çok temel problemleri var ve bu problemler çok yaygın. Bir örnek vereyim. Bize bir Afrika ülkesinden şöyle bir talep geldi. Biz ülkemizde öğretmenlerin dijital okul yazarlığını arttırmak istiyoruz. Bizim öğretmenlere eğitim verir misiniz? Biz de tabii heyecanlandık. O işte Afrika pazarına giriyoruz, hem de Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gelmiş bu talep falan. Ama sorun şu, ülkede internet e, su gibi. Böyle haftanın belli günleri veriliyor, belli günler verilmiyor. Şimdi yani henüz sabit bir internet altyapısı olmayan bir ülkede biz bütün ülkeyi yapay zeka şeyleriyle donatsak da...
Abi ama bu adamlar teknik olarak bir İngilizce de karşılaşmayacaktır ya. Hani İngilizceyi kullanacak bir alanı da olmayacak yani.
Ya şimdi hani oraya bakarsak, ya oraya gelene kadar daha kat etmesi gereken çok yol var zaten.
Dediğin
Yani hala suyu yok, elektriği yok. Zaten internet çok büyük bir lüks. Var olan internet paketleri o kadar şey ki yüz megabayt kotası yok adamın mobil internette. Ya o yüzden İngilizce öğrenmemiz gerekecek mi? Belki bizim değil ama birilerinin gerekecek. Ama birileriyle de iletişim kurmamız gerektiğinde onun elinde bir cihaz olmayacak muhtemelen. Dolayısıyla biz yine mecburen konuşacağız. Yani iş bu noktada bence. Bilmiyorum yani ben de yanlış düşünüyor olabilirim veya yanlış yorumluyor olabilirim.
Ya.
Çok kararlı değilim bu konuda.